Bu sene Young Boys maçları istemediğimiz hem oyun olarak hem sonuç olarak aslında hem hazır olmadığımız hem de hani kötü oynadığımız bir maçtı. Yani onu şey söyleyebilirim, bazen işte şanssız olursunuz, top girmez ama orada gerçekten kötü oynadık. Ve ya bunların birleşmesi sezona iyi başlamamamıza yol açtı ama yani o zaman da hep aynı şeyleri söyledik aslında. Yani biz zamanla kadromuz oturdukça, yani form durumunu da çok iyi bir şekilde yakalamaya başladıkça yani hem transferlerimiz hem takım oyunu, yani zaten alışık olduğumuz bir oyun vardı. Bunun için biraz zamana ihtiyacımız vardı. Biz bunu biraz öngörüyorduk ama tabii ki dışarıdan bu aynı şekilde karşılanmıyor. Genel olarak tepkiler bence ben doğru buluyorum belli bir yerde. Yani kaybettiğiniz anda o panik, tepki bazen olabiliyor orada. Yani bunu da çok fazla yadırgamıyorum ama yani sezonun devamında buralara gelebileceğimizi düşünüyorduk, hayal ediyorduk.